Lanetli Köy, Deli İmam'ın Hikayesi. Benim adım Kerem. Şimdi sana anlatacağım şey öyle basit bir hikaye değil. Bildiğin kabus gibi bir şey. Ama şunu söyleyeyim, bu yaşadıklarımı biri bana anlatsa ben de inanmazdım. Yok abi derdim, sen kafayı yemişsin, film izleyip kafanda büyütmüşsün falan. Ama bu bambaşka. Bak bir kere sonuna kadar dinle. Ben yaşadım. Hala geceleri uyuyamıyorum. Hala o kokuyu, o soğuğu hissediyorum. Nefes alırken bile insanın ciğerine bir korku oturuyor. Bizim deli imamı duydun mu hiç? İşte bu hikaye onunla başladı. Ve onunla bitti. Biz dört arkadaştık. Hepimiz birbirimizden farklıydık. Ama bir şekilde yıllardır kopmamıştık. Şimdi bir düşün. Bu grupta herkesin ayrı bir kafası var. Mesela Ozan grubun zekasıydı. Ama bir o kadar sinir bozucuydu. Hani böyle her şeye mantık bulmaya çalışır. Hayalet yok abi, her şeyin bir nedeni var falan der. Tam bir Newton hayranı. Abi senin dünyanda hayalet yoksa bizimkinde de fizik kanunları geçerli değil yani. Ne yapalım? Sonra Zeynep vardı. Grubun ciddisi. Ama öyle sinir bozucu bir ciddiyet değil. Mantıklıydı. Ama bir yandan da içten içe korkuyordu. Hani sürekli abi bu iş iyi değil, başımıza bir şey gelecek der ya. İşte öyle. Ama Zeynep olmasa biz çoktan saçma bir şey yapıp ölmüştük zaten, kesin. Bir de Can vardı. O tamamen deliydi. Yani hani böyle eğlence uğruna her şeyi yapar ya, işte o Can. Abi korku mu? Hadi gidelim. Hayalet falan varsa bir selfie çekip döneriz kafasında. Ama iş ciddiye binince korkusunu belli etmez. Güya güçlü durmaya çalışır ama biz onun ödünün patladığını biliriz. Ve ben Kerem. Normalde çok düşünceli, planlı biriyimdir. Ama bu hikayede, abi işte bu hikayede ben bile ne yaptığımı bilmiyordum. Şimdi sana bu lanetli deli imam köyüne nasıl gittiğimizi anlatayım. Bir gün akşamüstü oturuyoruz, muhabbet dönüyor. Zeynep birden başladı. Bu Karacık köyünü duydunuz mu hiç dedi. Can hemen atladı tabii. Hani şu imam hikayesi olan köy mü? Abi boş işler, kesin köyde fareler çoktur. Millet de hayalet falan sanıyor. Ozan ciddiyetle lafa girdi. Abi aslında mantıklı bir açıklaması olabilir. İnsanlar genelde bilinmeyen şeylerden korkar, zihnin oyunudur. Zeynep sinirle. Abi yeter ya, bir sus. Mantıklı açıklama falan yok işte. Bu köyde imam kaybolmuş, sonra herkes yavaş yavaş ölmüş ya da kaçmış. İnsanlar camiden sesler duyuyormuş. Bunu anlatan herkes mi kafayı yemiş? İlla ki bir şey var dedi. Ben sessizce dinliyorum. İçimden diyorum ki, yok ya ne gerek var, böyle hikayeler her yerde vardır. Ama sonra Can öyle bir şey dedi ki, olay tamamen değişti. O zaman gidip görelim, efsane mi gerçek mi? Korkuyor musunuz yoksa?
Abi bu laf var ya, bir grup insanın başına gelebilecek en büyük bela. Çünkü kimse korktuğunu kabul etmez. Böyle böyle o akşam karar verdik. Cumartesi sabahı toplanıp Karacık köyüne gideceğiz. Sabah yola çıktık, Can'ın arabasıyla. Hava biraz kapalıydı ama yağmur yoktu. Tam bir lanetli köy havasıydı diyebilirim. Zeynep arka koltukta sessizce camdan dışarı bakıyordu. Ozan ise sürekli köyün hikayesini anlatıyordu. Abi bu deli imam hikayesi ne biliyor musunuz? Adam cinlerle falan uğraşıyormuş. Hatta camiyi terk eden herkes diyormuş ki o adam insan değildi. Sonra kaybolmuş. Köyde kalan son aile de bir sabah ölü bulunmuş. Ondan sonra kimse orada yaşamamış. Can güya dalga geçerek, yani adam belki kafa yemiştir, deli imam demişler zaten. Neyse biz gider görürüz dedi. Ben öndeydim. İçimde garip bir his vardı. Hani böyle bir yere gitmek istemezsin ama bir şekilde gidiyorsundur ya, işte öyle. Ama kimseye bir şey diyemedim. Belki abartıyorumdur dedim kendi kendime. Karacık köyüne vardığımızda ilk hissettiğim şey sessizlikti. Bildiğin mezarlık gibi bir yerdi. Ne kuş sesi, ne rüzgar, ne başka bir şey. Zaten köyün girişinde arabayı bırakıp yürümeye başladık. Köyün yolları dar ve taşlıydı. Evler yıkılmış, duvarlarda yosunlar, kırık camlar. Bildiğin terk edilmiş bir yer. Ama bir yandan da böyle, sanki orada hala biri yaşıyor gibi. Tam meydan gibi bir yere geldiğimizde o meşhur camiyi gördük. Abi, yemin ederim o cami başka bir dünyadan gelmiş gibiydi. Kapısında kocaman Arapça yazılar vardı. Ama yazılar sanki kanla yazılmış gibi duruyordu. Ozan fısıldadı. Böyle şeyler genelde vandalizm oluyor. Yani birisi bilerek yapmıştır. Can hemen dalga geçti. Tabii tabii vandalizm. Cinler grafiticilik yapıyor. Zeynep sinirle, kes artık şu saçma esprileri Can dedi. Caminin içine girmeye karar verdik. Abi, içerisi başka bir yer gibiydi. Dışarının soğuğu bile içerideki soğuk kadar değildi. Nefesimiz buhar çıkıyordu. Duvarlar nemli, her yerde kırık tahtalar. Mihrabın tam üstünde bir leke vardı ama kan mıydı, başka bir şey mi? Anlamadık. Zeynep birden durdu. Burada, burada bir şey var dedi. Gözleri karanlığa dikilmişti. Ozan hemen ışığı tuttu. Saçmalama, sadece gölge olabilir. Ama o an hepimiz duyduk. Mihrabın arkasından bir ses geldi. Bir kapı gıcırtısı gibi. Abi yemin ederim hepimiz donduk kaldık. Can bir adım attı ama dizlerinin titrediğini görebiliyordum. Belki rüzgardır dedi ama sesi hiç de inandırıcı gelmiyordu. Ozan feneri tuttu ve tam mihrabın arkasına baktı. O an Zeynep bir çığlık attı. Orada bir şey var diye bağırdı. Ama kimse bir şey göremedi.
Tam o sırada caminin kapısı birden hızla kapandı. Karanlıkta kaldık. Ve işte asıl korku o zaman başladı. Abi o an var ya, nefes bile alamadık. Cami kapısı birden gürültüyle kapanınca hepimiz yerimizde donduk kaldık. Yani tam anlamıyla donduk. Hiçbirimiz kımıldayamıyorduk. İçerisi zifiri karanlık olmuştu. Hani elini uzatsan önünü göremezsin ya. İşte öyle. Can birden bağırdı. Lan biri kapıyı kapattı. Kim var orada? Ama sesi titriyordu. Normalde hiçbir şeyden korkmaz numarası yapan Can'ın bile sesi çatallaştıysa o işte bir gariplik vardı abi. Zeynep iyice panikledi. Biri bizimle oyun oynuyor. Buradan hemen çıkmalıyız, dedi. Ama abi kapı nasıl bir şekilde kapanmışsa ne kadar denesek de açılmıyordu. Ozan o mantıklı kafasıyla kapı nemden şişmiştir, sıkışmıştır. Panik yapmayın dedi. Ama sesi hiç de güven verici değildi. Abi kapıya abanıyoruz ama nafile, kımıldamıyor. O sırada arkamızdan bir ayak sesi geldi. Net bir şekilde duydum. Tok, sert bir adım sesi. Abi, bildiğim biri caminin içinde dolaşıyordu. O an var ya, kalbim ağzıma geldi. Bu neydi diye fısıldadı Zeynep. Can hemen bağırdı. Kim var orada? Şaka mı yapıyorsunuz? Ama kimse cevap vermedi. Ayak sesleri biraz daha yaklaştı ve sonra birden durdu. Sanki tam arkamızda durmuş gibi. Ama döndüğümüzde kimse yoktu. Ozan feneri açtı ve caminin içini taramaya başladı. Abi, o ışık var ya, karanlığın içinde bir şey bulmamızı sağlayacağına daha korkutucu hale getiriyordu. Mihrabın üstündeki karanlık gölge bir anda başka bir şekil aldı gibi geldi bana. Ama bir şey demedim. Sanki oradaki leke hareket ediyordu. Can birden hızla konuşmaya başladı. Tamam, tamam, burası bozuk bir yer işte. Sesler yankı yapıyordur. Kapı da eski. Açılır bir şekilde. Abi öyle hızlı konuşuyordu ki kendini bile inandırmaya çalışıyordu. Zeynep birden arkamdan çekiştirdi. Kerem, burada duramayız. Bu yer. Burası yanlış dedi. Ellerini tuttuğumda fark ettim. Buz gibiydi. Ben de korkuyordum abi. Hem de öyle böyle değil. Ama bir yandan da çıkış yolu arıyordum. Tam o sırada Ozan feneri bir yere tuttu ve hepimiz donduk kaldık. Mihrabın yanında tam duvarın dibinde bir el izi vardı. Ama bu sıradan bir el izi değildi. Duvara sanki yanmış gibi yapışmıştı, simsiyah. Ve en kötüsü, o el izinin parmakları anormal derecede uzun ve inceydi. Can fısıldadı. Bu insan eli değil, değil mi? Kimse cevap veremedi. Abi, tam o el izini inceliyorduk ki, o an duyduğum şeyi hayatım boyunca unutamam. Bir fısıltı. Hani böyle birinin kulağının dibinde bir şey söylediğini hissedersin ya, ama aslında kimse yoktur. İşte öyle.
Beni aradınız.
Abi o ses direkt beynimin içinde yankılandı. Bize mi konuşuyordu, birbirimize mi, yoksa başka birine mi, bilmiyorum. Ama orada bir şey bizi izliyordu kesin. Zeynep ağlamaya başladı. "Buradan çıkmak istiyorum lütfen. Beni burada bırakmayın," diye bağırıyordu. Can'ın da gözleri büyümüştü. Artık o dalga geçen hali gitmişti. "Zeynep sakin ol, tamam mı? Sadece bir yerden ışık giriyor, hepsi bu," diye inandırmaya çalışıyordu. Ama kimse onu ciddiye almıyordu. Ozan hala mantıklı bir açıklama bulmaya çalışıyordu. Nem. Her şey nemden. İnsanlar burada korkmuş, şeyler görmüş. Biz de etkileniyoruz. Abi, adam orada gördüğümüz el izini de nemle açıklamaya çalışıyordu. Saçma sapan şeyler söylüyordu ama o bile korkudan titriyordu. Tam o sırada caminin uzak köşesinden bir çıtırtı geldi. Hepimiz birden o yöne döndük. Feneri tuttuğumuzda hiçbir şey yoktu. Ama abi yemin ederim, o an bir şey gölgelere karıştı. Ne olduğunu tam seçemedim ama kesinlikle hareket eden bir şey vardı. Tam geri döndük ki mihrabın üstündeki o karanlık lekenin yavaşça büyüdüğünü fark ettim. Abi gözümün önünde büyüyordu net bir şekilde. "Bunu görüyor musunuz?" diye sordum. Zeynep fısıldadı. "O buraya geliyor. Bizi bırakmayacak." Can birden "Yeter lan" diye bağırdı. Bir taş kaptı ve mihraba doğru fırlattı. Abi o an olanlar anlatması zor. Taş mihraba çarpar çarpmaz caminin içindeki hava tamamen değişti. Bildiğin buz gibi oldu. Ve o leke, o karanlık bildiğin şekil aldı. İnsan gibi ama değil. Sanki bir gölgeden yapılmış bir yaratık gibi. Abi hepimiz çığlık attık. Kimse bir şey söyleyemiyordu. Ozan bir köşeye çekildi, Zeynep dua etmeye başladı ama ne dediğini anlamıyordum. Can bir şeyler söylüyordu ama sesi kesik kesikti. Ben ise kımıldayamıyordum. O yaratık ya da her neyse bize doğru baktı. Gözleri yoktu ama sanki bizi izliyordu. Abi o an ne yapacağımızı bilemedik. Ve işte o sırada o korkunç ses tekrar geldi.
Siz yanlış yere geldiniz.
Abi o an o ses var ya, bildiğin içimize işledi. "Siz yanlış yere geldiniz" dediği anda caminin içindeki hava ağırlaştı. Gerçekten nefes almak bile zorlaştı. Kalbim öyle hızlı atıyordu ki sanki göğsümden dışarı çıkacak gibiydi. Biz hala olduğumuz yerde donup kalmıştık. Hiçbirimiz hareket edemiyorduk. Sadece Zeynep'in mırıldandığı duaları duyuyordum. Ama o dualar da sanki caminin içinde yankılanıyor, sonra başka bir sesle geri dönüyordu. Can birden bağırdı. "Kim lan sen? Ne yapıyorsun burada?" Abi Can'ın sesi titriyordu ama yine de bir şekilde cesur durmaya çalışıyordu. Cevap gelmedi. Ama o gölge, o şey hareket etmeye başladı. Mihrabın önünde duruyordu ve yavaşça bizim tarafa doğru geliyordu. Abi nasıl anlatsam bilmiyorum ama onun geldiği her yer daha karanlık oluyordu. Sanki ışık o gölgeyi gördüğünde kaçıyordu.
Ozan sonunda harekete geçti. Feneri yere bıraktı ve hızla kapıya koştu. Abi kapıyı var gücüyle çekiyor, vuruyor ama açılmıyordu. "Açıl lan! Açıl!" diye bağırıyordu. Ama nafile. Zeynep hıçkırarak ağlıyordu. "Buradan çıkamayacağız. Hepimiz burada kalacağız" diyordu. Abi o cümleyi duyduğum an beynimden aşağı buz gibi bir şey aktı. Tam o sırada o gölge birden durdu. Mihrabın önünde tekrar şekil aldı. Ama bu kez bir insan gibi görünüyordu. Daha doğrusu insana benzeyen bir şeydi. Abi böyle eski bir imam cübbesi giymiş gibiydi ama yüzü yoktu. Sadece karanlık bir boşluk. Ama o boşluktan yine o ses geldi.
Ben sizi bekliyordum.
Abi, o an hepimiz çığlık attık. Can yere düştü, sırt üstü yığıldı. Ben elimle duvara yaslandım ama ellerim titriyordu. Ozan feneri tekrar eline aldı ve ışığı o yaratığa tuttu. Ama abi, ışık o şeyin üzerine vurduğu anda yok olmuyordu. Hani normalde bir gölgeyi fenerle yok edersin ya, işte bu öyle değildi. Işık içinden geçiyor ama hiçbir şey olmuyordu. "Ne istiyorsun bizden?" diye bağırdım. Abi başka bir şey aklıma gelmedi. Aklım tamamen durmuştu. O yaratık bir süre durdu, sonra yine o yankılı sesiyle konuşmaya başladı.
Buraya gelen herkes aynı soruyu sorar ama hiçbiri cevabı bilmez. Siz davetsiz misafirlersiniz.
Abi o an Zeynep yerden bir taş aldı ve mihrabın arkasına fırlattı. Neden yaptığını bilmiyorum. Belki refleksle yaptı. Ama o taş yere çarptığı anda bir şey oldu. Cami birden sallandı. Bildiğin deprem gibi. Duvarlardan taşlar dökülmeye başladı. "Ne yaptın?" diye bağırdı Ozan. Zeynep gözyaşları içinde "Bilmiyorum, bilmiyorum" diye çığlık atıyordu. Abi biz orada tartışırken o gölge yeniden hareket etti. Ama bu kez daha hızlıydı. Bir anda tam Zeynep'in önünde belirdi. Abi o an hepimiz dondurulmuş gibiydik. Zeynep arkasına yaslanmış, gözlerini kapatmıştı. Ama gölge Zeynep'e dokunmadı. Bunun yerine eğildi, sanki onu kokluyormuş gibi. Abi o görüntü öyle tuhaftı ki hala gözümün önünden gitmiyor. Zeynep'in yanında bir süre durdu, sonra yavaşça geri çekildi. Ama geri çekilirken o sesi tekrar duyduk.
Sizden biri burada kalacak.
Abi bu cümle duyulduğu anda Zeynep bildiğin yere yığıldı. Gözleri kapandı, hareket etmiyordu. Hepimiz onun yanına koştuk. "Zeynep, Zeynep, uyan" diye bağırıyorduk ama hiçbir tepki yoktu. Can onu omuzlarından tutup sarsmaya çalıştı ama Zeynep sanki nefes almıyordu. Abi o an ne yapacağımızı bilemedik. Tam o sırada caminin başka bir köşesinden bir çocuk sesi duyuldu. Abi yemin ederim çocuk gibi bir şey gülüyordu. Hafif, tiz bir gülüş. Ama o kadar korkutucuydu ki hepimizin kanı dondu. Can kafasını çevirdi. "Ne lan bu şimdi? Çocuk mu var burada?"
Abi fenerle o tarafa baktık. Duvarın yanında diz çökmüş bir figür vardı. Küçük, ince ama insana benzemiyordu. Ozan fısıldadı. Bu bir çocuk değil. Abi o kadar korkmuştuk ki kimse bir şey yapamıyordu. Sonra o figür kafasını yavaşça kaldırdı ve direkt bize baktı. Abi gözleri, öyle bir şey görmedim hayatımda. Tamamen beyazdı. Hiçbir duygu yoktu ama baktığını hissediyordun. Ve o an ayağa kalktı. Caminin her tarafı karanlıkla doldu. Artık hiçbir şey göremiyorduk. Sadece o yaratıkların seslerini duyuyorduk. Fısıltılar, gülüşler, ağlamalar. Abi, biz o karanlığın içinde kaybolmuştuk. Ve işte o an bir şey oldu. Ozan'ın elindeki fener bir anda patladı. Bir ışık çaktı ve sonra her şey sessizleşti. Abi o ışık patladıktan sonra caminin içi bir anda ölüm sessizliğine büründü. Sanki biri bütün sesleri, nefesleri hatta düşünceleri bile çekip almış gibiydi. Öyle bir sessizlikti ki kendi kalp atışımı duyuyordum. Hepimiz olduğumuz yerde donup kalmıştık. Can, yerde çökmüş vaziyette Zeynep'in elini tutuyordu. Ama Zeynep hala hareket etmiyordu. Ozan, kırılmış feneri ellerinde tutmuş, nefes bile almıyordu. Ben ise, abi ben tamamen felç olmuş gibiydim. O ışık her neyse sadece bir saniye sürdü ama caminin içini o kadar parlattı ki o anda bazı şeyleri net bir şekilde gördüm. Duvarlarda yazılar vardı ama bu yazılar Arapça değildi. Anlamını bilmiyorum ama çok eski, garip bir alfabe gibiydi. Sanki yazılar duvarlardan çıkıp hareket ediyordu. Ve mihrabın önündeki o karanlık gölge. Abi o da değişmişti. Şekil değiştirmiş gibiydi. Daha büyük, daha korkutucu bir hale gelmişti. Ama en korkuncu caminin zeminindeki hareketlenmeydi. Abi yemin ederim o taş zeminin altında bir şey vardı. Sanki biri ya da bir şey zemin boyunca sürünüyordu. Abi bu anlattıklarımı bir filmde görsen inanmazsın. Ama gerçekti, çok gerçekti. İlk hareket eden Can oldu. "Burada daha fazla duramayız. Zeynep'i alıp hemen çıkmamız lazım," diye bağırdı. Ama abi, Zeynep o kadar hareketsizdi ki sanki cansız bir beden taşıyor gibiydi. Can onu sırtına aldı ama o kadar korkmuştu ki dizlerinin titrediğini net bir şekilde görebiliyordum. Ozan birden duvardaki yazılara bakarak konuşmaya başladı. Bu yazılar, bunlar kesinlikle insana ait değil. Burada bir şey var, burada bizi istemeyen bir şey. Abi, Ozan'ın sesi her zamanki o mantıklı tonundan tamamen çıkmıştı. Bildiğin titriyordu. Tam o sırada caminin içindeki karanlık tekrar hareketlendi. Mihrabın üzerindeki o büyük gölge artık bir insan figüründen çok daha büyük bir şeye dönüşmüştü. Abi, kolları uzuyor, sanki zemine dokunmaya çalışıyordu. O an hepimizin üzerinde aynı his vardı, bizi burada bırakmayacaktı. Ozan birden kapıya doğru koştu. "Hadi!"
Belki şimdi açılır. Denememiz lazım diye bağırdı. Abi biz de peşinden koşmaya başladık. Can, Zeynep'i sırtında taşırken sürekli açıl, ne olur açıl diye tekrarlıyordu. Ben de ellerimi kapıya dayadım ve tüm gücümle ittim. Abi, o kapı öyle bir şekilde gıcırdayarak açıldı ki sanki yüzyıllardır açılmayı bekliyormuş gibiydi. Ama tam dışarı adım atacakken abi bir şey bizi tuttu. Bildiğin görünmez bir kuvvet sırtımdan beni geri çekti. Sanki biri buradan çıkamazsın diyordu. Can, Zeynep'i dışarı çıkarmak için kendini yere atıyordu. Ama Zeynep bir milim bile hareket etmiyordu. Ozan da yere düşmüştü, kafasını tutuyordu. Abi, hepimizi tek tek geri çekiyordu o şey. Ve işte o sırada o ses tekrar geldi. Gitmek istiyorsunuz. Ama önce biriniz kalacak. Abi o cümleyi duyar duymaz, caminin içinde birden bir uğultu başladı. Sanki rüzgar hızıyla binlerce ses aynı anda konuşuyordu. Ağlayanlar, gülenler, bağıranlar, hepsi aynı anda. Biz o kapının eşiğinde, gözlerimizi karanlığa dikmiş, bekliyorduk. Can, Zeynep'i yere bırakıp ayağa kalktı. Bize dokunma, ne istiyorsan söyle diye bağırdı. Ama o ses yine geldi. Bu sefer daha derinden.
Seçimini yap.
Abi o an, hayatım boyunca unutamayacağım bir şey oldu. Zeynep'in gözleri açıldı. Ama bu normal bir uyanış değildi. Gözleri tamamen simsiyah olmuştu. Hiçbir beyazlık yoktu. Ve ağzından bir ses çıktı. Ama bu Zeynep'in sesi değildi. Kalın, boğuk bir erkek sesiydi.
Zaten biri seçildi.
Abi hepimiz şok olduk. Can bir adım geri çekildi. Ben olduğum yerde donup kalmıştım. Ozan bu Zeynep değil dedi. Zeynep ya da artık her neyse yavaşça ayağa kalktı. O karanlık figür gibi hareket ediyordu. Bize baktı ama bir şey demedi. Sadece elini kaldırdı ve mihraba doğru yürümeye başladı. Abi Zeynep mihraba her adım attığında caminin içindeki o karanlık büyüyordu. Duvarlardan sesler yükseliyordu. Can birden arkasından koştu. Zeynep, dur, nereye gidiyorsun? Ama tam Zeynep'e ulaşacakken o karanlık Can'ı geri savurdu. Bildiğin yere çakıldı. Zeynep mihrabın önüne geldiğinde durdu. Abi biz o an artık onun geri dönmeyeceğini anlamıştık. Ozan hafifçe fısıldadı. O kendini feda ediyor. Mihrabın önünde bir anda her şey sustu. Zeynep arkasını döndü ve bize baktı. Gözleri hala tamamen siyahtı ama bir şekilde o an onun bize veda ettiğini hissettik. Ağzından son bir cümle çıktı.
Gidin ve bir daha geri dönmeyin.
Abi o an öyle bir rüzgar esti ki hepimizi dışarı fırlattı.
Kendimizi bir anda caminin dışında bulduk. Kapı arkamızdan hızla kapandı. Caminin önünde nefes nefese kalmıştık. Zeynep yoktu. Kapı bir daha açılmadı. Can hala yere çökmüş, sessizce ağlıyordu. Ozan hiçbir şey söylemeden ayağa kalktı ve uzaklaştı. Abi ben hala ne olduğunu anlamaya çalışıyordum. Arkamı döndüğümde caminin minaresinin üzerinde bir karaltı gördüm. Sanki birisi oradan bizi izliyordu. Ama baktığım an yok oldu. Abi Zeynep'i orada bıraktık. Onu geri getirmek mümkün değildi ve bir daha hiçbirimiz o köyden bahsetmedik. Ama o ses, o ses hala rüyalarımda yankılanıyor.
Seçimini yap.
Abi o gün köyden nasıl çıktık hala hatırlamıyorum. Koştuk mu, yürüdük mü, araba nasıl çalıştı hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim o lanet köyden uzaklaşmak için ne gerekiyorsa yaptık. Yolda kimse tek kelime konuşmuyordu. Can hala sessizce ağlıyordu. Ozan şoktaydı. Ben ise tamamen kafamı kaybetmiş gibiydim. Birkaç kere aynadan geriye, o köye bakmak istedim ama elim gitmedi. Abi, bir daha o camiyi ya da köyü görmek istemiyordum. Araba şehir merkezine yaklaştığında Can birden direksiyonu kenara çekti ve arabayı durdurdu. Döndü ve bize bağırmaya başladı. Zeynep'i bıraktık. Nasıl yapabildik bunu? Nasıl onunla oradan çıkmadık? Abi Can haklıydı. Zeynep'i orada bırakmıştık. Ama ne yapabilirdik ki? O şey, o karanlık. Abi, o şey Zeynep'i almıştı. Bizim onun için yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Ozan sakinleşmeye çalıştı. Can, sakin ol. O bizim Zeynep değildi. Zeynep artık gitti. Bunu kabullenmek zorundayız. Can birden sustu, gözleri dolu dolu oldu. Ellerini direksiyona koydu. Başını eğdi ve sadece fısıldadı. Onu yalnız bıraktık. O bizim arkadaşımızdı. Abi o an arabada bir ağırlık çöktü. Hepimiz bunu hissettik. Ama kimse konuşamadı. Abi, o geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Eve döndüğümde birkaç gün boyunca odadan dışarı çıkamadım. Kapıları kilitliyor, ışıkları açık bırakıyordum. Ama abi, o his, o karanlığın içimde olduğunu hissetmek. İşte o his hiç geçmedi. Can tamamen kayboldu. Telefonlara cevap vermiyordu. En son ailesinden duyduğuma göre sürekli Zeynep'in kaybolduğu günü tekrar tekrar anlatıyormuş. Onu yalnız bıraktık deyip duruyormuş. Ozan ise tam anlamıyla içine kapanmıştı. Normalde mantıklı açıklamalar bulmaya çalışan o adam artık hiçbir şey hakkında konuşmuyordu. Bütün sosyal medya hesaplarını kapattı, okulu bıraktı ve ortadan kayboldu. Ve ben, abi, ben hala bazı geceler Zeynep'in o son bakışını görüyorum. O simsiyah gözlerini ve o cümlesini, gidin ve bir daha geri dönmeyin.
Bir gün internette Karacık Köyü hakkında araştırma yapmaya karar verdim. Abi biliyorum aptallıktı ama bilmek istiyordum. O köyde gerçekten ne olmuştu? O deli imam hikayesi gerçek miydi? Araştırmalarımda eski bir gazete haberi buldum. 1980'lerden kalma. Haberde köy halkının büyük bir kısmının bir gece aniden kaybolduğu yazıyordu. Sadece birkaç kişi hayatta kalmıştı ama onlar da akıllarını yitirmişti. İmamın adı da geçiyordu, İbrahim Hoca. Ama köylüler ona başka bir isim vermişti, Deli İmam. Haberin devamında imamın cinlerle iletişim kurmaya çalıştığı, hatta onları kontrol etmeye çalıştığı yazıyordu. Ama o gece köyde bir şey ters gitmiş ve abi sonrası yoktu. Hiç kimse tam olarak ne olduğunu bilmiyordu. O köy, o cami, abi onlar sadece terk edilmiş bir yer değildi. Orası başka bir şeydi. Başka bir dünyayla bağlantılı bir yer gibiydi ve biz o dünyaya istemeden de olsa dokunmuştuk. Bir gece tam uyuyacaktım ki penceremden bir ses duydum. Abi kalbim deli gibi atmaya başladı. Yavaşça pencereye doğru yürüdüm ve dışarı baktım. Orada kimse yoktu. Ama yerde bir şey vardı. Bir taş. Evet, yanlış duymadın. O gece Zeynep'in mihraba attığı taş. Abi o taş nasıl buraya geldi, kim getirdi bilmiyorum. Ama bir şey net. O karanlık bizi asla bırakmadı. O taş hala masamın üzerinde duruyor. Ve her gece, her gece aynı cümle kulaklarımda yankılanıyor. Seçimini yap. Peki ya sen? Sen olsaydın Zeynep'i kurtarmak için geri döner miydin? Yoksa kaçmayı mı seçerdin? Cevabını mutlaka yorumlara yaz. Çok merak ediyorum. Bu hikaye seni etkilediyse kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Desteklerinle daha fazla korku hikayesi paylaşabilirim. Hadi, düşüncelerini bizimle paylaş.